Merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Azra?
Redball.
Redball oynuyoruz arkadaşlar. 21'de kalmıştık. Hemen hızlıca 21'e geçelim arkadaşlar. Bakalım bugün kaç bölüm geçeceğiz? 20. bölüm bizi bayağı bir zorlamış. Ay.
Evet.
Ben buraya geçmiştim. Ay yanlış yere açtım Azra. Senin yüzünden yanlış yere açtırdın bana.
Evet.
Ben 22'deyim. Buradan nasıl çıkacağım?
20. Anneciğim şuna bak.
Dur.
Şuna. Bak yine. Heh.
Evet. 22'deyiz arkadaşlar. 21'de bayağı bir zorlanmıştık biliyorsunuz. Bakalım 22 bizi...
Doğru.
Aa, geliyor. Çok dikkatli olmamız lazım Azra. Pervane gidince zıplayacağız.
Aa.
Ama buradan nasıl geçeceğiz? Bu geri geliyor.
Anne bak orada bekle, orada bekle. Zıpla üstünden geç.
İşte bu kadar. Aferin. Dün bana hiç yardım etmemiştin Azra. Bugün yardım et de geçelim.
Çünkü Smile birazcık.
Simay ile oynayınca biraz zorlandık arkadaşlar.
Anne Smile, anneciğim Smile çünkü rahat durmuyoruz.
Simay. <laughs> Evet, Simay rahat durmuyor maalesef. Şu pervanenin gitmesini bekleyeceğim. 32 tane toplamamız gerekiyor.
Anne pervane deyince bu tarafa geldi, orada yeşil var mı orada yeşil?
Yok, oradakini aldım ben.
Ha. Bir tane dikkat et.
Şimdi ay tam diken üstündeymiş. Korkuttu beni. Dur. Alamadım.
Allah. Anne yukarı, bu ne? Aşağıda da testere var, yukarıda da testere.
Ya diyorum ya sana, aşırı zorlaştırdılar. Ben dün o kadar zorlandım ki.
Anne, bir şey değil mi? Sen kaçsın biliyor musun?
14 galiba.
Sen 15'sin. Kaç tane toplam gerekiyor? 32.
Haydi bakalım.
Anne bunu geçtikten sonra ben oynayabilir miyim?
Aa.
Şimdi
Oradan zıpla, tamam. Zıplarım diye düşünmüştüm ama zıplayamadım. Dur bakalım şunu alabilecek miyim? İnanamıyorum. Görüyor musun? Bir de yukarı çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım ben buradan oraya?
anne yukarıdan çıkarsın. Yukarısı kolay.
Şimdi dur bakalım. Kaç oldum Azra? Ay nasıl zıpladım gördün mü?
25, 26. 26'sın şimdi 27'sin anneciğim.
Buraya çok dikkat etmem lazım. Gördün değil mi? Az kalsın yakalanıyordum Azra.
Anne şu an 29 olmuşsun.
Hadi. Çekil pervane. Yol aç bize. Çekil.
20, 30. Anne bir tane kaldı.
Ay arkadaşlar ilk defa tek bir can kaybederek bölüm geçtim.
Ver anneciğim.
Şu anda 23'e geldik. Bunu da Azra oynuyor bakalım.
Anne burası iyice zorlaştı.
Çok dikkat et. Çok dikkat et Azra. Aferin sana. Ay onlar çok sıkıntılı. Çok dikkat et. Hızlıca geç oradan.
Dur.
Evet çok dikkat et.
Aferin sana Azra.
Anne sen dediğini yapacaktım, onlar tapandı burada anne.
Aferin sana. Çiçeğe dikkat et. Bak hem diken hem çiçek var. Şuraya atlaman gerekiyor. Orada atlamasan da oluyormuş. Aferin sana.
Oraya atlayayım anne.
Zıpla.
Orada diken var.
Ben asansörü görmemiştim. Pervaneye çok dikkat et.
Ah.
Aferin sana. Azra'yı gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oynadı.
Pervem oradayken de işte.
Evet. 36 tane toplamamız gerekiyor. Ona göre dikkat et.
Yaparım bunu. Ben taşım.
Bence de. Şuradan gir, şuradan gir, gir, gir. Şuraya hemen alta al. Koş, koş. Pervane gelmeden. Koş, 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 koş.
Ay geliyor geliyor. Anne taş.
Orada bekle. Orada bekle.
Ben taşım.
Şu an 12'sin.
Taşım.
Bekle, pervane geri gidince sen de peşinden git.
Tamam. Anne pervemler site geçirdi yavaş gidiyor.
Evet. Scary Teacher gibi minik minik adımlar atıyor. Ama o bizi kovalayınca gayet de hızlı gidiyor.
Evet.
Çok dikkatli ol Azra. Aferin sana. Aferin. Çok dikkatli.
Yapacağım.
Aferin, yaparsın.
Anneciğim şey taşım acaba?
16'sın, 20 tanen kaldı. Dikkat et pervaneye.
18
Ama bu 21'den kolay gibi geldi bana.
21'den kolay mı?
21 bizi mahvetti. Çok dikkatli bir şekilde çık oraya hemen. Hemen. Aferin sana. Kıl payı kurtuldun. Ben oradan geçemezdim biliyor musun?
Evet. Anne bana bak şimdi.
Dikkatli. Bunu da sen geçersin inşallah. Öbür bölümde ben alırım.
Ay.
Hadi bir tanem, can kaybetmeden geçeceksin. İnanıyorum ben sana.
Ne yapacağız?
Ay olsun, dikkat et.
Yok.
Dikenlerin inmesini bekle.
İnince direkt taşa taş.
Koş. Koş. Bir daha koş. Bir daha koş. Aferin kızıma.
Ay. Ay zaten bu ne?
Dikkat. Çok dikkat.
Ben bunu geçemem.
Oo, orayı ben oynayayım. Ora bayağı zor ama bakalım.
İki testere var.
Dur. Dikenler yeni inmiş gibi duruyor. Bak şimdi akıllılık yaptım, gördün mü? Yoksa ikinciyi geçemezdim. Hadi inin aşağı.
Anne ama sen şey yapma. Gitarla atlı. Anne sen ne diyordun o şeye?
Testere.
Testere değil. Mor gözlü.
Mor gözlü ne?
Gözlü var ya hani.
Lazer mi?
Yeşil gözlü.
Yeşil gözlü mü?
Turuncu var ya. Hani tam anne arkada hani arkada aşağıda bir şey vardı ya.
Hatırlayamadım anneciğim. Şey mi, balkabağı mı?
Evet. Ha. Baltava ölüyoruz ya.
Hı hı.
Yeniden bir.
Geçtim bak. Dur birazını ben oynayayım.
Bunu ben.
Öbürünü de sen oyna, tamam mı?
Anne burası valla zorlaştı burası zor.
Ay yine lazerler var.
Koş anne.
Koş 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 koş. Ay bu da ne?
Diken.
Ama alamadım.
Burası kolay.
Kolay mı? Ay bak kolay dedim. Diken beni yakaladı.
Yok. Ay yukarısı kolay dedim. Aşağısı değil. Aşağısı zor.
Anne hemen geçe.
Dur bekleyelim.
Diken inince
Azra bak bu sefer 28 tane toplamak gerekiyormuş.
28 mi?
Evet, asansöre binelim.
Anne oyunun başında da 21 falan, 11 falan, 15 falan.
Onun orada ne işi var?
Ne oldu anne?
Yukarıya diken koymuşlar.
Töreten mi?
İnanabiliyor musun? Yukarıda diken var Azra.
Evet. Anne bunu da geçemezsin bana ver. Ben orayı geçerim. Tamam mı?
Tamam bebeğim. Ben bu yeşil şeyi alamıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Anne yavaş ol. Ha, anne tamam tamam. Ay.
Al sen oyna.
Nerede tamam?
Bakalım Azra geçebilecek mi arkadaşlar? Dikkatli bir şekilde koş koş koş. Aa yok, gitmiyor. Pervane geliyor. Oraya çok dikkat et. İleride bir yerde dur, hemen gitme. O diken birazdan çıkar. Bak ben dedim, seni kurtardı.
Yok. Anne yukarıda diken annesi dediğin.
Asansör var ya, asansör. Asansör gelince ah dikkat et, bak orada diken var. Çok dikkat et. Asansör iyice yukarı çıksın.
O diken değil ki.
O da diken.
Aha.
Ah ben zıpladım işte. O yüzden geç. Zıpla zıpla zıpla. Pervanenin üstünden zıpla. Aferin sana.
Ben biliyorum zaten.
Şimdi dikkatlice buradan da gel. Aferin kızıma.
Ama aşağıya iniyoruz.
Dikkat et. Çabuk çabuk çabuk.
Buradan
Aferin Azra sana. Sen bunu geçecek. Dikkat et, üstüne düşer. Ah. Aferin.
bir dakika.
Şimdi in aşağı.
Pervaneler ne yapıyorlar? Anne
Aşağıda da var. O aşağı nasıl gideceksin?
iki tane var.
Geri dönmen lazım.
Geri dönüyoruz. Hemen ay ay.
Ay, ben yapayım mı istersen?
Yok ben.
Ama yaparsın, ben inanıyorum sana. Hadi bakalım. Azra benden güzel oynuyor arkadaşlar.
Anne ama ben ne yapacağım şimdi?
Dikkat et, yukarı çık hemen.
İki tane.
Ne yapacaksın? Onlar gidince hemen gideceksin.
Tamam da.
Bak şimdi gidiyor onlar. Peşinden git.
Teşekkür.
Gitti an onu al, kaç hemen. Çabuk kaç. Geliyor çabuk. Dikkat et yukarıdakine de.
Yukarıya çıkıyorum.
Yavaş.
Zıp zıp.
Hı. Şimdi güzel oldu işte. Dikkat et, dikenler gel. Orada bekle. Ama seni yer galiba. Yok, yemiyor. Dikkat et. O gitsin.
Aa, ben aklıma bir şey geldi. Zıplayacağım. O gidecek. Ben de zıplayacağım.
Zıpla. Hemen asansöre yetişmen lazım.
Bak anne, asansör dediğince ne yaptım?
Geç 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 geç. Aferin sana. 15 tane topladın Azra. Hadi çok az kaldı. Buraya ben geçeyim mi?
Burayı ben geçebilirim.
Geçebilir misin?
Hı.
Aferin. Çabuk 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 geç. Neyi bekliyorsun?
Dur. Anne iki dakika çıkıyor hemen.
Diken çıkacak. Çok dikkat et. 16 oldun. Çok dikkat et.
17'yim, 18'im, 10, 9'um.
19. Zıpla. Zıpla.
Ama anne.
Çabuk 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 çabuk. Aferin sana. 6 tane kaldı. Sen bunu yaparsın. İnanıyorum sana.
Şu yeşil atlayacağım de döneceğim.
Evet.
Anne ben taşım.
Pervaneye dikkat et anneciğim.
Taşım.
Şu an 24'sün. 4 tanen kaldı. İlerle çabuk çabuk çabuk. Yavaş. Değme. Geri yukarı.
3 tanem kaldı.
Geçeceksin. Azra geçerse öpücük kazanacak arkadaşlar.
2.
Ve bir tane, iki tane.
İki tanen kaldı. Hadi Azra geçersin.
Bir tane.
Evet, Azra geçti ve benden bu öpücük kazandı. Şimdi sıra bende.
Anne sen de içersen sen de öpücük kazan.
Tamam, olur. Bana uyar.
Anne bir şey diyeceğim.
Kaç tane toplamamız lazım?
Kaç biliyor musun?
Kaç?
25 tolaymış.
Oy.
Anne tolaymış.
Yukarıdaki top sayısı, yani yeşil ışık sayısı düşünce bölüm zorlaşıyor, biliyor musun?
Evet. Anne tolay. Bu tolay.
Bence değil. Bak çiçek hamam yapıyor, ağzını açıyor, gördün mü? Suda bir şey oluyor muydu?
Evet. Girebilirsin de.
Çup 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 çup.
Anne.
Bakın. Dur bir dakika, sesine bak. Çok güzel değil mi?
Evet. Ama anne yeşil suya ne yapsın? Bak. Neler? İki tane ne yapabiliriz?
Zor kurtuldum ellerinden.
Anne yaklaş.
Ay bir de burada.
Anne kaçsın biliyor musun? 25'ten toplam gerekiyor. Sen 10'sun ve 11'sin.
Bunu nasıl alacağım?
İnince direkt çık, tamam mı? Şimdi direkt çık. Direkt çık. Git parmağıma gidecek.
Pervane.
Sen alıp oraya doğru taşıyacağız. İn.
İn.
Çabuk taş.
Ay bir pervane de burada.
Anneciğim. Gitti sen git bir şey olmaz. Zıpla çabuk.
Her taraf pervane dolu.
Zıpla. Bunlardan 1000 tane daha var galiba.
Kaç oldum?
Hatta 500 tane var. Şu anda 15'sin. 16'sın. 17. Dur 10 şimdi değilsin. Şimdi 17'sin.
Hayır ya, ben oraya geçtim sanmıştım. Dur Azra, buraya ben geçeceğim ki öpücük kazanayım senden. Senin öpücüğüne ihtiyacım var.
Ay. <laughs> Annem şey diyeceğim. Birazcık yavaş yapsana.
Korkuyor musun?
Yok korkmuyorum. Yavaş.
Azra geçtim galiba.
Evet.
Ve şurayı nasıl geçeceğiz ya?
Yavaş mı?
Kaç tanem kaldı?
Ah. Anne taş biliyor musun?
Kaç?
Tam kadarıyla. Anneciğim 2 tane.
Üç tane, üç tane kaldı.
3 tane,
Aa!
2 tane kalmıştı.
Azra tek canım var. Senden öpücük almam lazım.
Yaparsın.
Lütfen almam lazım.
Yaparsın. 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 Anne hadi son bir tane kaldı. Bir tane değil. Anne.
Aha, geçemedim. <laughs> Öpücüğü kazanamadım arkadaşlar. Azra bir denesin bakalım geçebilecek mi?
Geçersen ben öpücük kazanacağım.
Evet, ben öpücük kazanamadım. Hadi bakalım Azra, hızlı ol.
Ben burayı çok iyi biliyorum. Hızlı hızlı koşun. Oha. Ben burayı iyi biliyorum.
Çabuk dikkat et.
Git. Gitti.
Ay.
O su sesi çok güzel.
Bak.
Evet tamam, hadi çık hemen.
Ay. <laughs>
Çiçeğe dikkat.
Haber.
Çabuk.
Haber.
Pervane geliyor. Dikkat.
Anneciğim kaçım şu anda?
10 oldun. 15 tane kaldı ve ben senin geçip öpücük kazanacağına inanıyorum.
Geçemezsen sen öpücük kazan.
<laughs>
Aa, geçem anne öpücük kazanmasın.
Hadi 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 oyna bak sen, koş. Diken gelecek. Ay geldi bile.
<laughs> Anne 2 dakikaya geliyorlar.
Hı hı. Çabuk çık.
Şimdi
Pervaneye dikkat. İn aşağı.
anne sen benim yaptığımı yapsana. Ay pardon.
Azra çok dikkat et.
Öyle yapacağım. Taş tersim var, onu söyle önce de.
Hadi 12 tane kaldı. Biraz hızlı olman lazım ama zamanımız doluyor.
Annem de saniye yok ki.
Vardır belki.
Yok bak burada saniye.
Hadi hadi hızlan hızlan, telefonum şarjı bitecek.
Ay. Hadi ya. Gitti. Anne sen oyna.
Geçemezsen kalırız olmazsa. Bakalım belki öpücüğü ben alırım, belli mi olur?
Bize de birazcık sen de. Anne yapamadığın yeri bana ver bak. Zor yere yapalım, kolay yerleri yapamıyorum. Anne.
Yani ben zoru severim mi diyorsun?
Yo.
Vay Azra Hanım'a bakın. Zor yerleri seviyormuş da kolay yerleri yapamıyormuş. Duydunuz mu arkadaşlar?
Ya tolay da seviyorum ama su sesi ne güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Yeşil su çok kötü değil mi? Ses çıkmıyor.
Yeşil bizi ısırıyor.
Hiç ses çıkmıyor. Anne ne yapıyorsun? Ha pardon. Üste çıkacağım zannetmiştim. Anne iki kere zıpla. Anne.
Ya bunu bana yapma ya. Bunu bana yapma. Buraya geçmek istiyorum. Engel olma bana. Pis pervane.
Şey, anne pervane neden orada bekliyorsun? Yukarıya çıksana be. Üstünden zıplayıp geçeceksin.
Geçeceğim abla, geçeceğim. İnanıyorum kendime, geçeceğim.
Anne.
Geçtim arkadaşlar.
Şimdi bir şey kazan.
26. seviyeye geçtik. Öpücük kazandım.
Ve sıra bende.
Ve yok, bugünlük bu kadar yeter.
Evet.
Bir dahaki Redball oyununda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.